Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birbirimize Tuana ile Blink Blocks yaptık.
Gel buraya gel. Buraya.
Onları göstereceğiz.
Tuğra gözükme.
Tuğra gözükme. Lütfen aşkım.
Gel.
Evet arkadaşlar.
Bir yırtılmış.
Olsun.
Neyse paketten bir şey olmaz.
Göreceğim şimdi. Evet arkadaşlar.
Ya tamam Mila hadi ya benim de.
Şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi benim arkamda Blink Blocks'ım. Gözünü kapat, ben ilk bunu göstereyim.
Tamam.
Arkamda. Benim Blink Blocks'ım böyle. Bu e, şeyle ilgili. Tamam, şimdi sen gösterebilirsin. Ha.
Benimkisi böyle. Tamam. Kısa gösterdim. Tamam hadi verelim.
Üç.
Bir, iki, üç. Manifest mi? Allah'ım ya.
Bu da böyle çok güzel. Evet, açalım şimdi.
Bakalım. İlk sen aç, sonra ben aç. Hatta aynı anda mı açalım?
Tamam. Ben açtım bile.
Ben de açıyorum.
Tamam.
Şöyle yırtıyoruz şuradan.
Git.
Ha burada şeyler varmış.
Ha evet.
Bunlar bunlar. Şimdi Mina, Zeynep, Hilal, Lidya, Sueda, Esin. Ben kırmızı olanın yani Mina'nın çıkmasını istiyorum.
Ben de bunlar bunlardan çıkacak. Bunu is bunu çok istiyorum. Şunu da çok istiyorum. Bunu hiç istemiyorum. Bunların ikisinden birisini istiyorum. Hadi bakalım. Oha, üç tane paket var bunun içinde. Üçü de mi çıkacak acaba?
Bir.
Böyle üç tane paket var arkadaşlar.
Üçü de çıkmayacak tabii ki de. Birisi de sürpriz.
Bunu görme, bu kart gibi bir şey. He, bunu da görmem. Bunların ikisi kart. Tamam mı?
Şey Epic Rare o kartlar yok mu?
Epic arıyor.
Ay Epic demişim. Mina'nın ismi falan. Hadi bunu açıyoruz. Burada galiba onun...
Al, sen yapmışsın. Bunlara bakma, tamam mı? Ya bekle, ben de açacağım.
Tamam.
Bunu açayım mı?
İlk onu açıyorum zaten.
Evet arkadaşlar.
Buradan hangisinin çıkmasını istiyorsun diyecektim.
Ben pembe istiyordum. Mavi çıktı.
Mavi en iyisi. O yüzden üç tane çıktı içinden.
Ee, tamam.
Şöyle şurayı yırtayım.
Şöyle arkadaşlar.
Hangisini şey?
Bekle, ben de açayım. Ben bu moru açmak istiyorum. Neyse, böyle açıldı.
Sürprizi en son açsaydın ya. Neyse bir şey olmaz.
Bu sürpriz mi?
Evet. Hayır o sürpriz değil değil değil.
Tamam bekle.
Sürprizin üstünde böyle. Sürpriz buydu, tamam hatırladım.
Hı, tamam bekle.
Allah.
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Hangisini seçeyim?
Arkası burası değil mi?
Bilmiyorum.
Leon bunu. <gasps> İstediğimden çıktı. Çok tatlı.
O asıl karakter. Bu sürpriz. Bu da böyle bir şey.
Şuradan aç. Şöyle, burası arkası. Sen böyle aç. Gözünü kapa. Kapa gözünü.
Açtım.
Ters çıktı orada.
Oha! Çok iyi.
Ve kartları.
Şimdi bunu değiştireceğim.
Mina, Mina. Aa, çok güzel. Ka-
Buna o yüzden çok özendim. Mina'ya benzer diye bunu seçtim. Evet arkadaşlar, şimdi ben ikinciyi açıyorum. Bu sürpriz değil değil mi? Değilmiş.
Cinsiyeti yok dediydin bana.
<laughs> Şaka yaptım sana.
O yandı ama. Yandı ama nasıl
Çok beğendim ben bunu.
Böyle.
Hadi hadi.
Allah! <laughs> Bekle, yaklaştır yaklaştır.
İnanılmaz güçlü.
Burada yok ama.
Yok, biliyorum.
İnanamıyorum.
Oğlum çok tatlılar.
Legendary çıktığı için bu da var. Ve o legendary çıktığı için bu sürpriz de var.
İnanamıyorum.
Şurada sürpriz yazıyor. Böyle. Çok merak ediyorum.
Onu şöyle aç. Şuradan böyle.
Hadi dakika dakika.
Yoksa yırtılır.
Nasıl?
Ha öyle.
Böyle de.
Hadi dakika.
Ben beğendim bunu.
Ya üf, çok merak ediyorum.
Quaresma.
Çıkmıyor.
Quaresma.
Çıkmaması normal. Gördün.
Çıkmıyor.
Buanı Buan.
<laughs> Yırt. Komple yırt paketi.
Buan entity.
Çıkıyor.
Mal. Mahvettin. Bak.
Çok tatlı.
Ama
Bu da var. İçi de squish.
ama ben bunu istiyorum.
Evet, çok tatlılar.
Bakayım.
Bunun çıkmasını istiyordum. Buna benzer bir şey çıktı ama çok tatlı.
Bakayım.
Bununla, bununla alakalı hiçbir şey çıkmadı.
Aa, evet.
Ay çok güzel.
Peki ne alaka?
Ben bu çıkar zannettim yani böyle.
Hmm.
Hadi Pereira.
Bak bunun boyutunda bir şey ya.
Ha.
Bu çıkar zannettim.
İçi mi çıkacak sandın acaba?
Güçlüdür.
Bilmiyorum.
Kit
Aa.
Ya sağ ol. Çok teşekkür ederim.
güçlüdür. Ama kit güçlü.
Hmm, çok güzel.
Kit güçlü ama.
Ne yapayım Tuğra?
Ya gel.
Tuğra abla.
Beş dakikadan önce açtık.
Ya özel gücümü kullanmayı unuttum.
İyi ki video çekmişiz.
Evet. beş dakikada önce.
Ben sevdim.
Özel gücümü kullan.
Ben de çok sevdim. Ben çok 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 sevdim.
Ben de. Bugün Nihle'ye üç tane hediye yaptım.
Evet. Diğerkileri orada. Diğerkileri
Paylaştık
Aradım
evet paylaştık
video.
taradım bir bilgi.
onları da. Shorts'tan izleyebilirsiniz.
Shorts'ta.
Shorts.
Hayır Uykuya aldım
Shorts'tan izleyebilirsiniz.
Manifest, manifest, manifest.
aradım taradım
Yapıyoruz kızlarla manifest.
Buraya da manifestlerin şeyini yaptım.
şimdi
Kurdele yapayım dedim. Renklerini yaptım. Baş harflerini yazdım.
ayırdım.
Renk sırasına göre yaptım.
Uykuya daldım aradım taradım bilgi
Renk sırası mı?
Hı hı. Azıcık saçma oldu.
O da mı?
oldu.
Şu aslında bu Lydia'ydı. Yanlışlıkla kırmızı gibi gözüktüğü için yine yaptım.
Çok güzel ya. Çok tatlı.
Kırmızı olan Mina'ydı değil mi?
Hı hı.
Kırmızı Mina.
Star da yaptım böyle. Yıldız. Star. Onu da göster.
E, star star star.
Ya
Benim de bu, bu, bu.
Vay!
Sen git gitsin.
Bekle bekle şunun ismini göster, ismini görsün.
Ha ha kandırdım ki. Mortis.
Singebob Blink Bar.
Mortis.
Bu
Singabop Blig Black.
Mortis kandırdım.
Manifest Blink Bar.
Manifest.
Aa.
Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Like
Sen söyle kanalıma şey.
kanalıma atmayı unutmayın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye.
Bye bye.
Son olarak Tuğra burada e, böyle Brawl Stars oynuyor.
Mine gel. Mine gel.
Hadi bay bay.